Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem tutsak etme büyüsü yapıldıysa size bunu bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün ve kısa sürede bu kağıdın içinde olumlu sonuç göreceksinizdir. Şimdi bu yaptığımız işlem öncelikle bir ekran görüntüsü, daha sonra bilgisayar çıktısını alıyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.